Hepiniz tekrardan hoş geldiniz değerli Teknotime izleyicileri. Bugün inceleyeceğimiz ürün üçü bir arada şarj kablomuz. Evet dostlarım, kutumuzu açtığımızda bizi poşetin içinde şarj kablomuz karşılıyor. Şarj kablomuz görünüş olarak oldukça tatlı, hoş bir görünüşü var. Görünüşte ilk gözüme çarpan uçlarındaki bu koruma yerleri. Bu koruma yerleri dostlarım çinkodan yapılmış, oldukça sağlam, güzel, uzun ömürlü bir koruma sağlıyor kablonuza. Üçü bir arada şarj kablomuzun olması sebebi üç farklı cihazı da şarj edebilir nitelikte olması. Hem iOS şarj girişimiz, hem Type-C şarj girişimiz, hem de Type-A şarj girişine sahip ve üstelik yüz yirmi watt'a kadar da destekli bir hızlı şarj özelliği de var. Eğer ki cihazınız ve adaptörünüz yüz yirmi watt'a kadar şarj edilebilir özelliğe sahipse bu kablomuz da aynı şekilde uyumu sağlayacaktır. Yapı olarak da doğa dostu ve cilde zarar vermeyen bir materyal kullanılmış. Yine merak edenler olursa T P E materyali kullanılmış. Eğer ki veri aktarımında da kullanacaksanız altı ampere kadar çıkan bir veri aktarım gücüne sahip ve ayrıca dış etmenlere, suya, toza ve diğer dış etmenlere karşı da dayanıklı bir yapı kullanılmış. Videonun başında da bahsettiğim gibi uçlarında ve içinde ikinci katman olarak çinko yapısı kullanılmış. Çinko yapısı da kendisinde oldukça sağlam bir koruma ve uzun vadede de işlevselliğini koruma sağlıyor. Ayrıca şarj kablomuzun uç kısımlarında kullanacağınız cihaza göre hangi cihazınızı taktıysanız şarj olup olmama durumunu göstermesi için uçlarında yeşil bir ışık kullanılmış dostlarım. Kablomuzun uç kısımlarının içinde şu iç tarafında yine yıpranmayı önlemek için ayrı bir silikon sıkılmış. Bu da oldukça güzel bir detay. Fiyatına göre ise oldukça güzel, uzun vadede kullanabileceğiniz ve çok işlevsel bir ürünümüz. Eğer ki siz de böyle bir ürüne sahip olmak isterseniz w w w nokta teknotime sıfır yedi nokta com sitemizden ürünümüze ulaşabilir ve sahip olabilirsiniz. Evet dostlarım, ürünümüz bu şekildeydi. Eğer ki videoyu beğenip yararlı bulduysanız ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bizi sosyal medya mecralarından takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.